Merhaba Kent Eğitim öğrencileri. Yeni bir etkinlikle karşınızdayız. İlkokul grubu için dördüncü konumuza başlıyoruz. Atık materyalleri kullanarak zemin, şekil ve mekan ilişkisini işleyeceğiz. Bunun için malzemeleri sıralamak istiyorum. Renkli karton, sıvı yapıştırıcı, makas, pastel boya ve bir ya da iki adet ıslak mendil kapağı. Şu şekilde ben iki renk kullanmayı düşünüyorum. Siz de istediğiniz sayıda ve istediğiniz renkte kullanabilirsiniz. Şimdi etkinliğimizin çizim aşamasına geçebiliriz. Evet sevgili öğrencilerim, ne yaptık? Şu şekilde çizimimizi hemen hemen tamamladık. Ben açılır kapanır ıslak mendil kapağını bir tanesini evimizin kapısında, bir tanesini de yan taraftaki kulübenin kapısında kullanmayı düşünüyorum. Şimdi boyama aşamasına geçebiliriz. Evet, şimdi kapaklarımıza sıvı yapıştırıcımızı sürüyoruz. Zaten kendi yapışkanları da var. Ondan da yararlanabiliriz. Evet. Ardından yapıştırma işlemine geçebiliriz.
Evet. Bir tane kapıdan burada kullanmak istiyorum. Evet, şimdi boyamayla devam edelim. Sevgili öğrencilerim, ne yaptık? Çalışmamızı renklendirdik. Şu şekilde açılır kapanır kapaklarımızı da kullanmış olduk. Atık malzemelerimizi de. Evet. Bunların içine kendi fotoğrafınızı yerleştirebilirsiniz. İstediğiniz bir mekan fotoğrafı da koyabilirsiniz. Tabii ki kendi seviyenize uygun olarak daha pratik çizimli evler oluşturabilirsiniz. Evet, burada en önemli husus mekan ilişkisi, zemin ve mekan ilişkisi. Ne yaptık? Zemini etkili kullanmaya çalıştık. Mutlaka yere oturur bir şekilde zeminden yararlandık. Şekiller daha ön planda. Siz de seviyenize uygun bir şekilde renklendireceksiniz. Buna eminim. Görüşmek üzere.